Seyahat tutkunları ve maceraperestler, hazır olun. Türkiye'nin en güzel köşelerini keşfedebileceğiniz, hem bütçenizi zorlamayacak, hem de unutulmaz anılar biriktirebileceğiniz 7 cennet rotası sizleri bekliyor. Hazır mısınız sırt çantanızı kapıp bu eşsiz yolculuğa çıkmaya? 1. Amasra, tarihin ve doğanın buluştuğu masalsı bir köşe. Kuzey Karadeniz'in incisi, Amasra'da zamanda yolculuğa çıkmaya hazır olun. Arnavut kaldırımlı sokaklarda kaybolun, tarihi evleri keşfedin ve masmavi denizin tadını çıkarın. Cunda Adası'nda ise rengarenk evler ve taş sokaklar sizi bekliyor. Sakin ve huzurlu bir tatil için ideal bu adada, lezzetli deniz ürünlerini tatmayı da unutmayın. 2. Datça, Ege'nin saklı cenneti. Ege'nin turkuaz sularına ve bakir koylarına ev sahipliği yapan Datça, doğayla iç içe bir tatil arayanlar için mükemmel bir seçim. Knidos Antik Kenti'ni keşfedin, Palamutbükü'nde denize girin ve Kayaköy'ün gizemli atmosferini hissedin. Datça'da her bütçeye uygun konaklama seçeneği bulabilirsiniz. Kamp yapmak ise unutulmaz bir deneyim yaşatacak. 3. Eskişehir, eğlencenin ve kültürün merkezi. Öğrenci şehri Eskişehir, tarihi ve modern yapısını harmanlayan bir şehir. Porsuk Çayı kenarında bisiklet turu yapın, Odunpazarı evlerinde geçmişe adım atın, Çağdaş Sanatlar Müzesi'ni ziyaret edin ve Kent Park'ta piknik keyfi yaşayın. Eskişehir'de hem eğlenecek hem de öğreneceksiniz. 4. Gökçeada, Rum ve Türk kültürünün harmanı. Ege Denizi'nde bulunan Gökçeada, Rum ve Türk kültürünün izlerini taşıyan büyüleyici bir ada. Masmavi denizi, taş evleri ve lezzetli deniz ürünleriyle Gökçeada'ya aşık olacaksınız. Tepeköy'de gün batımını izleyin, Aydıncık plajında denize girin. Kaleköy'ü ziyaret edin ve Zeytinli Adaya günübirlik tekne turu yapın. Gökçeada'da unutulmaz bir tatil sizleri bekliyor. 5. İnebolu, Karadeniz'in saklı cenneti. Yemyeşil doğası, şelaleleri ve yaylaları ile İnebolu, doğa severler için bir cennet. Abant Gölü'nün turkuaz sularında kayık turu yapabilir, Çiftlikköy'de denizin tadını çıkarabilir, Eğridere Şelalesi'nin muhteşem manzarasının keyfini çıkarabilir ve Kastamonu'ya günübirlik bir gezi düzenleyebilirsiniz. İnebolu'da doğayla iç içe huzurlu bir tatil sizleri bekliyor.
6. Kapadokya, Peri Bacaları ve Balon Turları Diyarı. Peri bacaları ve balon turları ile dünyaca ünlü Kapadokya, eşsiz bir deneyim sunuyor. Yeraltı şehirlerini keşfedin, Ihlara Vadisi'nde doğa yürüyüşü yapın, Göreme Milli Parkı'nı ziyaret edin ve unutulmaz bir balon turuna katılın. Kapadokya'da masalsı bir tatil yaşayacaksınız. 7. Mardin, tarihin ve kültürün gizli hazinesi. Mezopotamya'nın incisi Mardin, tarihi dokusu, taş evleri ve lezzetli yöresel yemekleriyle sizi büyüleyecek. Mardin Kalesi'nden şehrin panoramik manzarasının keyfini çıkarın, Dara Antik Kenti'ni keşfedin. Deyrulzafaran Manastırı'nı ziyaret edin ve Mardin mutfağının eşsiz lezzetlerini tatmaktan çekinmeyin. Mardin'de tarihi bir yolculuğa çıkacaksınız. Daha fazla bu tarz hayatınızı kolaylaştıracak bilgiler için kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.